De ki hiç sevmedim. Davetsiz bir misafirdim ömrünün en yakışıklı çağlarına. De ki şiire bulanmış kaderinden kaldır cesedimi, söndür bütün şehrin ışıklarını. De ki hiç sevmedim seni. Öylesine uğradım işte be. Bilemezdim adam gibi seveceğini. Gözlerime cennet diyeceğini. De ki adımı hayra sen yordun sevgili. Ben sustukça sen yüreklendirdin tüm kelimelerini. Ben senden bir adım kaçarken sen yirmi dokuz harf boyunca sevdin beni. De ki yalpaladım sevdanın karşısında, teslim edemedim gözlerimi yufka yüreğinin baharına. De ki yağmaladım yüreğini, çaldım, çırptım hayallerini ve borç yaptım gözyaşlarına. Ah, ah de ki ben gidiyorum artık şiir bakışlı sevgili. Sana telif ediyorum bütün ömrüm boyunca gözlerimi. Bütün ömrüm boyunca gözlerimi.